İstanbul'da Yılmaz Hocam'la birlikteyiz. Evet Yılmaz Hocam, Kafkasspor'la ilgili neler söylersin?
İnegöl'ün takımı.
Evet.
O kadarını biliyoruz. Şu anda ikinci sıradasınız. Ve bayağı bir bütçeyle üçüncü lige çıkmak için mücadele ediyorsunuz.
Senin eski öğrencin Göksu Türkdoğan da bizde.
Öyle mi? Merhaba Göksu. İyi yapmışsınız. Düzgün, karakterli ve katkıda bulunması mümkün bir kardeşimiz. Tabii ki o yeni mi katıldı?
Evet, bu sene transfer oldu.
Başından beri var yani.
Evet.
Yani bir hedefli olmak önemli tabii. Ve ciddi bir bütçe. Üçüncü ligde bir sürü takımın sahip olmadığı bir bütçeye sahip. Umarım inşallah çıkarlar. İnegöl'de İnegölspor'a bir kardeş takım da yanında olmuş olur. En azından ortak çalışırlar. Yani şöyle işte o ikinci ligde değil mi İnegöl?
Evet.
Bunlar birinci, üçüncü ligde olacak. Orada oynamayan orada olur. Aralarında bir oyuncu değiş tokuşu olur.
Bursa futbolu gelişir.
Tabii canım yani daha bir sürü gencin orada bu işi meslek görüp orada işte spor yapma imkanı bulacağı bir daha takım ortaya çıkmış olur. İnegöl'ün İnegölspor dahil onu desteklemesini sanırım öyle de oluyordur tahmin ediyorum ama hep takım aynı şehrin takımları bir rekabet içinde olurlar. Benim tavsiyem öyle bir rekabetler olmasın yani.
Evet hocam, son olarak Türkiye'nin helvacısı Helvacı Ali Dünya Kupası'nda size de bir helva göndermiş. Onunla ilgili neler söylersiniz? Katar'da şubesi var Dünya Kupası'nda.
Helvacı Ali bana kötülük yapıyor. Yani ben biraz şeker var bende. Ne yapacağız onun şimdi? O mükemmel bir şey belli. Yemek durumundayız. Kardeşim sağ ol ama başıma iş açacaksın benim.
Teşekkürler hocam, sağ olun.
<laughs> Hadi.